Sinema Defterim kanalına hoş geldiniz. Film başlıyor. Güzel kadın dart okunu fırlatmak için hazırlanıyordu. Yanındaki adam kadının tutuşuyla ilgili dalga geçti. Adamın aşağılaması kadını daha da hırslandırdı ve elindeki bütün okları hedefin tam ortasına göndermeyi başardı. Yapılan bu müthiş atıştan sonra adam arkadaşlarının gözü önünde rezil oldu. Kadının kocası da en az onun kadar havalı biriydi. Birkaç gün önce bu çift mahalleye yeni taşındı. Meraklı olan yan komşuları bu çift hakkında bilgi edinmek istiyordu. Şans eseri adam işten döndükten sonra yeni komşuları onlara misafirliğe gelmişti. Adam bir gezi yazarı olduğunu, kadın ise bir yemek bloğu yönettiğini söyledi. Bu yeni çiftin yaşam tarzı onlara biraz garip geldi. Çünkü oturdukları semtte yaşam biraz daha sakin geçiyordu. Ama gece olduğunda gerçekler ortaya çıktı. Bu adam ve kadın aslında birer ajandı. Kadın güvenlikleri oyalarken adam gizlice şirketin içerisine girdi ve bilgisayardaki verilere ulaştı. Şirketten biri adamın bilgisayarını kullanarak işlem yapmıştı ve onu bulmaları gerekiyordu. Bu iki adam bir yılan yemeği söyledi ve yılanın başı halen daha canlıydı. Yemek yedikleri sırada alkolün de vermiş olduğu etkiyle dikkatsiz davranan adamın eline yılan ısırdı. Oldukça zehirli olan bu yılan adamı öldürmeden arkadaşından hemen panzehri istedi. Almış olduğu iğneyi ona saplayarak hayatını kurtardı. Adam daha sonra eve döndüğünde alkolün de vermiş olduğu etkiyle eşiyle birazcık yaramazlık yapmak istedi. Ama bu sırada komşularının hediye etmiş oldukları vazoyu kırdılar ve vazonun içerisinden bir tane dinleme cihazı çıktı. Evli çift bu durumu anlayınca yan komşularını araştırmaya başladılar ve gizlice evlerine girdiler. Evin üst katına çıktıklarında bilgisayarda kendilerine ait bir sürü verinin bulunduğunu fark ettiler. İkisi de oldukça telaşlanmıştı. Adam ise o sırada elinde tutmuş olduğu kalemin başına yanlışlıkla bastı ve eşini bayılttı. Daha sonra hızlıca evlerine geldiler ve karşı komşularını izlemeye başladılar. Ajanlar eve geldiklerinde ilk başta bir şey fark etmedi. Ama sonradan evlerine birilerinin girdiğini anlamışlardı. Gece bir anda elektrikler gitti. Çiftimiz sigortanın attığını düşünüyordu. Bu yüzden ikisi birlikte bodrum kata indi. Sigortayı kaldırdıklarında büyük bir sürprizle karşılaştılar. Ajan olan komşuları evli bir çifti sandalyeye bağlamıştı. Sandalyeye bağlı olan o adam onun iş arkadaşıydı ve bir şekilde onu konuşturmaları gerekiyordu. Kadın onu konuşturmak için hazırlık yapıyordu. Ama arkadaşı buna gerek olmadığını söyledi ve onunla konuşmaya başladı. Adam ailesini ayakta tutması için oldukça fazla paraya ihtiyacı vardı ve bu nedenden dolayı şirketteki çipleri yüksek miktarlara satacaktı. Tam da o sırada telefonu çaldı. Adam konuşamayacağı yüzünden belliydi. Bu yüzden telefonu Jeff açtı ve o konuştu. Elindeki çipleri teslim etmesi gereken yeri ve saati öğrenmişti. Sandalyeye bağlı olan adamın bunu başaramayacağı halinden belliydi. Bu yüzden çipleri Jeff'in götürmesi gerekiyordu. Ajanlar onları sürekli olarak izleyerek koruma sağlayacaktı. Amaçları alıcının kimliğini ortaya çıkarmaktı. Ajanların ve onlara yardım eden sivillerin kimliği ortaya çıktı. Adamın eşi ise son anda karşı komşu olan Natalia'dan hoşlandığını ve onu arzusu olduğunu söyledi ve yavaşça ona doğru Yürümeye başladı. Öpüştükleri sırada gizlemiş olduğu bıçağı ajana verdi. Bu sayede bir kargaşa çıktı ve canlarını kurtarmayı başardılar. Daha sonra hayatta kalmak için hızlıca koridora doğru koşturdular. Burada sıkışıp kalmışlardı. Kurtulmaları için tek şansları camı kırıp aşağıdaki havuza atlamaktı. Adam bunu hiç düşünmeden yapmak istedi. Ama camın üç parçadan oluştuğunu akıl edememişti. Yaşanan bu talihsizlikten sonra ajan eline almış olduğu yangın söndürme tüpüyle camı kırmaya çalışıyordu. Ama o sırada adamın eşi hiç düşünmedik bir hareket yaptı. Göğsünden çıkarmış olduğu silahla cama ateş ederek onu kırdı ve bu sayede kurtulmayı başardılar. Peşlerindeki insanlar ise çantadaki bombayı tahmin edemedi ve bu onların sonu oldu. Daha sonra ajanlarımız komşularıyla vedalaştı ve yeni görevleri için yola çıktılar. Filmi sevdiyseniz Sinema Defterim kanalını takipte kalın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.